Merhabalar, bugün sizlere, İdealizm hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İdealizm, zihinsel güçlerin evrendeki tüm süreçleri ya da olup bitenleri belirlediğini savunan tüm felsefe öğretilerini içerecek biçimde kullanılan terimdir. Var olan her şeyi, düşünceye bağlayıp ondan türeten, düşünce dışında nesnel bir gerçekliğin var olmadığını, başka bir deyişle düşünceden bağımsız bir varlığın ya da maddi gerçekliğin bulunmadığını dile getiren felsefe akımını niteler. İdealizm, varlığın düşünceden bağımsız olarak var olduğunu kabul eden, gerçekçilik, maddecilik ve doğalcılık, felsefe anlayışlarının tam karşı kutbunda yer almaktadır. Felsefede idealizm, dünyanın temellendirilmesinde en önemli görevin, bilince ya da maddi olmayan zihne yönelik bir gerçeklik kuramı geliştirmek olduğu düşüncesi üstüne kurulmuştur. İdealizm anlayışının temelleri önce Platon'un idealer kuramı ile atılmış olmakla birlikte, daha sonra çeşitli filozoflarca sunulan izahlarla güçlendirilmiştir. Metafizikte idealizm, bütün fiziksel nesnelerin bütünüyle zihne bağımlı olduğu, onların bilincinde olan bir zihin olmaksızın metafizik anlamda hiçbir varlığın olmadığı anlayışına karşılık gelmektedir. Bir başka deyişle, metafizik idealizme göre gerçeklik her durumda zihne bağımlı olduğu için gerçekliğin gerçek bilgisi ancak tinsel bir bilinç kaynağına başvurularak elde edilebilirdir. İdealistler doğadaki şeyleri ya da nesneleri, her şeyin özünü oluşturan tek bir gücün ya da enerjinin geçici görünümleri olarak görür, varlığın tüm görünüşlerinde tek bir anlamın yattığını düşünür, varoluşu tek bir birlik olarak algılar, aklın sağladıklarının dışında gerçekliğe ulaşmanın olanaksız olduğunu öne sürer, gerçekliği, idea olarak belirleyip maddeyi bunun bir yansıması sayar, duyularımızla bildiğimiz maddi şeyler, kusursuz ideanın kusurlu kopyalarıdır. İdealizmin başlangıcı milattan önce altıncı yüzyıla, ilk çağ Yunan felsefesinde Ksenophanes'e değin uzanır. Ksenophanes, çok olanı bire indirgemiş ve bu biri, tüm düşünme olarak belirlemiştir. Platon, düşünülür dünya, idealer dünyası ile, duyulur dünya, görüngüler dünyası ayrımına gitmiştir. Duyulur dünyayı gölgelerden ibaret bir görünüşler dünyası olarak betimlerken, düşünülür dünyayı değişmez gerçeklikler diye gördüğü idealardan oluşan gerçek dünya olarak ilan etmiştir. Temelde şöyle özetlenebilir: dünyayı duyumlarım aracılığıyla yorumlarım, bu nedenle, var olduğunu bildiğim tek şey duyu izlenimlerimdir. Örneğin bu elmanın var olduğunu söyleyebilir miyim? Hayır, tüm söyleyebileceğim onu gördüğüm, hissettiğim, kokladığım, tattığımdır. Bu bakımdan, gerçekte bir maddi dünyanın var olduğunu hiçbir surette söyleyemem. Öznel idealizmin mantığına göre, eğer gözlerimi kaparsam dünya var olmaktan çıkar. İdealist düşünce asıl gelişimini Kant ile birlikte göstermiştir. Berkeley'e göre ise, iki tür gerçek varlık, zihinler ve idealer, söz konusudur. Fiziksel nesneler ise duyusal ideaların toplamıdır. Dolayısıyla, Berkeley'e göre, bir elmayı algıladığımızı söylediğimizde doğrudan farkına vardığımız duyusal görünüşlerin bir toplamıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında Sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.